İskoçya'daki bir R A F hava üssü kaçırılan bir transatlantik uçağın inişi için hazırlık yapıyor. Durumu kontrol altına almak üzere Albay Drummond çağrılıyor. Uçağıyla indiği anda bir subay ona pilot ve yardımcı pilotun büyük ihtimalle öldüğü varsayımıyla hareket ettiklerini bildiriyor. Uçakta Almanya'nın terör izleme listesinde yer alan en az bir kişi olduğu bilgisi Drummond'un elindedir. Kontrol merkezine girerken bir subay uçakla nasıl iniş yapmaları gerektiğini telsizle aktarır, başka bir subay ise uçağın yaklaşmasını gözlemler. Uçak biraz sert bir iniş yapar. Bunun üzerine Drummond askerlerinden görsel temas ister ve uçağın içindeki durumu sormak için telsizle bağlantı kurar. Tam o sırada kapılardan birinin yakınında bir hareketlenme olur. Kapıdan bir paraşüt sarkar ve askerler küçük bir çocuğun aşağı indiğini görür. Drummond'un emriyle gönderilen iki R A F aracı hemen çocuğu oradan alır. Aynı anda kokpitte yeni bir kişinin olduğu fark edilir. Drummond telsizle ona seslenerek herhangi bir hareket yapması durumunda ateş açacaklarını söyler. Adamdan yavaşça pilot koltuğuna oturmasını ve ellerini kaldırmasını ister. Ancak adam dışarı çıkıp her şeyi açıklamak istediğini söyler. Terörist olmadığını ısrarla belirtir. Bir süre sonra Drummond çevirmenini doktor tarafından muayene edilen Elias'la konuşması için gönderir. Ancak çocuk şokta olduğu için ondan hiçbir bilgi alamaz. Ardından bir gün öncesine bir otel odasına döneriz. Elias'ın annesi Nadia banyoda uçuş için hazırlanıyordur. Daha sonra New York'taki doktoruyla konuşur. Nadia ve Elias onun gizemli hastalığı için tedaviye gitmektedir. Elias valizleri teslim ettiğini söylemek için Nadia'yı arar. Gece Nadia havaalanına gelir, oğluyla buluşur. Güvenlik kontrolünden geçtikten sonra bekleme salonuna gelirler. Nadia uçuştan önce Elias'ı orada bırakıp tuvalete gider. İlaç çantasını açar, bir iğne hazırlar. Ardından bir şişeden ilaç içer, hemen etkisini hisseder ve kendine iğneyi yapar. Bu sırada Elias bekleme salonunda telefonda konuşan Farid'le sohbete başlar. İkisi arasında samimi bir konuşma geçer. Farid annesinin nerede olduğunu sorar. Kısa süre sonra Nadia gelir. Hep birlikte uçağa binip koltuklarına yerleşirler. O sırada baş hostes kokpite girer ve pilotla yardımcı pilot Bastian'a kahve isteyip istemediklerini sorar. Kahveyi almak için hostes bölümüne gider ve oradaki Eight Ball'dan birinci sınıftaki cinsiyetçi bir yolcuyla ilgilenmesini ister. Uçak sonunda Almanya'dan kalkar ve Amerika'ya doğru yola çıkar. Birkaç saat sonra Nadia tuvaletten döner, yerine oturur. Not defterine bir şeyler yazar ve içinde kocasıyla çekilmiş bir fotoğraf bulur. Bu onu geçmişteki bir anıya götürür. Her şey sıradan bir aile yolculuğu gibi başlarken Nadia, eşi ve bebekleri ıssız bir yerde mahsur kalır. Kocası yardım bulmak için yola çıkar, Nadia ise bebekle birlikte bekler. Günümüzdeki uçuşta Nadia, uçağın ön kısmında bir hareketlilik fark eder.
Eight Ball, kurallara uymayan bir yolcuyla konuşarak durumu yatıştırmaya çalışırken hava polislerinden biri müdahale eder ve yolcuyu etkisiz hale getirir. Diğer hava polisi de öne gelir. Ancak hava polisleri yolcuyla konuşurken Eight Ball gizlice bıçak çıkarır ve ikinci polisi öldürür. Aynı anda yolcu da ilk polisi etkisiz hale getirir. Eight Ball, üçüncü hava polisinin nerede olduğunu sorar. Yerini öğrenince adamlardan birini onu öldürmeye gönderir. Curtis, üçüncü polisi öldürüp silahını alır ve Berg'e verir. Ardından Eight Ball'ın yanına döner. Eight Ball, kalan son hava polisini de vahşice öldürür, bu da Carl'ı dehşete düşürür. Nadia ise olan bitenleri hissetmeye başlar. Tam o sırada Eight Ball arka tarafa yürür, elinde bir silahla yolculara seslenerek yerlerinden kalkmamalarını söyler. Diğer suç ortakları da ona katılır ve tüm yolcuları uçağın arkasına doğru yönlendirirler. Berg kokpite gider, kapıyı çalar. Yardımcı pilot Bastian açar ve pilottan kurtulduğunu söyler. Kokpitin altındaki kapağı açıp cesedi aşağı atarlar. Ardından Berg anons yapar. Uçağı ele geçirdiklerini bildirir ve yolculardan önlerindeki koltuklara ellerini koymalarını ister. Sakallı adam Yuri uçağın kara kutusunu bulur, içeriğini değiştirir ve bunu kokpitte Berg'e bildirir. Yardımcı pilot da uçağın rotasını değiştirir. Bu sırada Elias annesi endişelenmemesini söylese de korkar. Uçağın planlarını inceler ve ona güneşten saklanabileceği bir yeri gösterir. Curtis, Farid'i öne doğru gitmesi için aceleyle kaldırır. Carl ise Eight Ball'ı sakinleştirmeye çalışır. Elias koltuğundan kaçarken Nadia da onun peşine düşer. Eight Ball ikisini takip eder ve Nadia'yı Elias'ın gözleri önünde vurur. Ardından Elias'ı yakalar. Carl çocuğu yerine oturtur ve orada kalmasını söyler. Berg uçağın arkasına doğru ilerlerken Curtis'le karşılaşır. Curtis olup biteni ona anlatır. Ardından Berg, Eight Ball'ın yanına gider ve bir daha böyle bir şey yaparsa onu öldüreceğini söyler. Ancak yine de Nadia'nın ölümünü diğer yolculara gözdağı vermek için kullanır. Bir flashback ile yeniden geçmişe döneriz. Nadia, arabada bebeğiyle birlikte kocasının yardım getirmesini bekliyordur. Uzun süre geçmesine rağmen geri dönmeyince arabadan inip kocasının izini sürerek ormana girer. Orada terk edilmiş bir ev bulur ve kocasının içeride olduğunu düşünerek içeri girer. Evin içinde yerde kan izleri vardır. Nadia, kan izlerini takip ederken bodrum katına ulaşır. Tam o sırada aniden ortaya çıkan bir vampir tarafından kovalanır. Hızla bodruma kaçar ve kapıyı kilitler. İçeride kocasını ölü halde bulur. Vampir pencereden içeri girmeye çalışır. Nadia onu geri püskürtür ama mücadele sırasında ısırılır. Tam o sırada güneş ışığı yaratığı öldürür. Şimdiki zamana döneriz. Nadia uçakta gözlerini açar. Hala hayattadır. Uçağın kargo bölümünden köpek sesleri geldiğini duyar ve bir kapaktan aşağı atlayarak oraya iner. Bu sırada Berg, Farid ve iki yolcuyu terörist gibi duyulacak bir bildiri okumaya zorlar. Kargo bölümünde Nadia bir arabanın altına saklanır.
Curtis ve Yuri ise bomba yapmak için gerekli malzemeleri toplamak üzere oraya gelir. Yuri bombayı kurarken Nadia bir köpeğe ulaşır ve onun kanıyla beslenir. Ancak köpek seslerini duyan Yuri sesin geldiği yere geri döner. Nadia'yı bir aracın arkasında bulur ama Nadia aniden saldırarak onu öldürür. Aynı anda Farid diğer yolcuların yanına döner ve doğruca Elias'ın yanına gidip onun yanına oturur. Nadia vampir formuna hızla dönüşmeye başlar. Dişlerinin çıktığını hissedince hemen ilacını bulur ve kendine enjekte etmeye hazırlanır. O sırada Berg'in telsizle Yuri'ye atlayışa on dakika kaldı dediğini duyar. Bunun üzerine tekrar Yuri'nin cesedine döner, onun kanını içer ve dönüşümünü hızlandırır. Ardından uçağın içine geri döner. Bu sırada korsanlar yolculara yalan söyler. Yerlerinden kalkarlarsa sinir gazı salınacağını iddia ederler. Daha sonra kargo bölümüne giderler ve orada Yuri'nin cesedini bulurlar. Yanında bir köpek vardır. Nadia durumu kamufle etmek için köpeği serbest bırakmıştır. Sanki onu köpek öldürmüş gibi görünmesini sağlar. Nadia uçağın arkasına geçer ve Elias'ı almak ister. Yolcular onun gazı aktif hale getireceğini zanneder ve paniğe kapılır. Nadia, Elias'la birlikte kokpite gider. Ancak orada pilotların olmadığını fark eder. Bunun üzerine tekrar yolcuların yanına döner ve uçağı kullanmayı bilen biri olup olmadığını sorar. İçlerinden bir adam öne çıkar ve Nadia ile birlikte kokpite gider. Bu sırada Farid de diğer yolculara korsanların zorla okuttuğu bildirinin içeriğini anlatır. Nadia ve adam kokpite geçer. Nadia kapıyı kilitler. Bu esnada korsanlar dalış kıyafetlerini giyip atlamaya hazırlanır. Berg onları okyanustan alacak kişiyle iletişim kurar. Kokpitte Nadia'nın dönüşümü devam eder. Bu da Elias'ı endişelendirir. Ancak adam uçağın otomatik pilotta olduğunu fark eder. Nadia güvenlik kameralarından korsanları izler ve adama atlamalarını beklemesini, sonra da kapıları kilitlemesini ister. Bu sırada Eightball Nadia'nın ölmediğini anlar ve Berg'le birlikte uçağa geri döner. Nadia'yı ararken bir yolcu onların kokpitte olduğunu söyler. İkili kokpite gidip kapıyı açmasını ister. Nadia adama uçağı tekrar Amerika'ya döndürmesini söyler. Adam Avrupa'ya daha yakın olduklarını söylese de Nadia'dan korktuğu için emrine uyar. Uçak dönmeye başlayınca korsanlar fark eder ve Berg bir yolcuyu öldürmekle tehdit eder. Gerçekten ateş eder ve Nadia'ya kapıyı açana kadar başka yolcuları da öldüreceklerini söyler. Ardından Eightball'dan yeni bir kurban getirmesini emreder. Psikopat bir küçük kızı bulur ve Berg'e getirir. Berg de kızı Nadia'ya gösterir. Berg sayımı başlatır, tam kurşunu sıkacağı sırada Nadia kokpitten fırlar ve Berg'in boynunu ısırarak saldırır. Bu durum diğerlerini korkutur. Kokpitteki adam kapıyı kapatıp kilitler. Nadia Berg'in kanını içmeyi bitirir ve diğer korsanların peşine düşer. Onlar kargo bölümüne kaçar. Berg dönüşüm geçirmeye başlar. Nadia bunu duyunca geri dönüp onu öldürmek ister.
Nadia kapıya gider, Elias'a açmamasını çünkü orada daha güvende olduğunu söyler. Sonra lavaboya gidip dönüşümünün ne kadar ilerlediğini görür. Eightball Nadia'nın çantasını görmek ister. Sonra diğer korsanların yanına inip onun defterinden bir şeyler okur. Nadia'nın bir vampir olduğunu söyler. Fakat Carl olanları görmediği için diğerlerinin anlattıklarına inanmaz. Carl, Eightball'un çılgınlığından etkilenmiştir. Eightball diğerlerine Nadia'ya zarar verecek bir U V ışığı gösterir. Nadia ilacını kendine enjekte eder ve başka bir flashback yaşar. Bebek Elias'ı beslerken aynı zamanda kendini de doyurmaya çalışır. Bir gün Nadia vampir haline dönüştüğü eve geri döner. O sırada onu vampire çeviren yaratığın babası ortaya çıkar. Adam oğlunun kendini kontrol edemediğini ve görünüşünün aksine kendisinin de kontrolü kaybettiğini söyler. Sonra Nadia'ya ateş eder. Hepimiz lanetliyiz ve sadece acı getiriyoruz der. Uçakta Eightball bir silah yapmaktadır ve diğerleri ne yapacakları konusunda tartışmaktadır. Carl, Bastien'i ikna eder. Tek şanslarının kokpite geri dönüp uçağı rotasına oturtmak olduğunu söyler. Elias, adamın içeride kalma çağrılarını görmezden gelerek kokpiti terk eder ve banyodaki annesini çıkarıp sürükler. Korsanlar tekrar ayağa kalkar, adam onları görünce tekrar kokpite kapanır. Nadia ayağa kalkar ve U V ışığı tutan Eightball'a doğru ilerler. Eightball onu yakar ve Nadia bayılır. Eightball diğerlerine kontrolü geri almalarını söyler, kendisi ise Nadia'nın ne olduğunu anlamaya çalışmak için kalır. Eightball bir şırınga bulur, içine Nadia'nın kanını doldurur ve onu etkisiz hale getirmek isterken Elias elinde tabancayla çıkar ve onu tehdit eder. Psikopat Eightball, Elias'a doğru yürür, tabancaya uzanır ama tam o sırada tabanca ateşlenir, uçağın camını kırar ve basınç düşüşü uçağı sarsar. Bastien diğerlerine sadece on dakikalık oksijen kaldığını ve uçağı alçaltmaları gerektiğini söyler. Nadia Elias'a oksijen maskesi takar, tabancayı alır ve Eightball'a ateş eder, Eightball kaçar. Aynı anda kokpitteki adam kapıyı tutamadığı ve maskeye ulaşamadığı için bayılır, bu da korsanların tekrar içeri girmesine izin verir. Nadia Elias'ı uçağın başka bir kısmına götürür ve Farid'e teslim ederken uçak aniden alçalır. Nadia Eightball'un peşine düşer ve onu zırhlı bir arabada bulur. Ne kadar ateş etse de arabaya zarar veremez. Eightball Nadia'nın yalvarmasına rağmen kendi kendine onun kanını enjekte eder. Hemen dönüşüm yaşamaya başlar ve Nadia onun durdurulması için ne yapması gerektiğini anlar. Nadia kibrit ve alkol bulur, sonra geri dönüp arabaya döker ve Eightball'u ateşe verir. Eski vampirin ona söylediği gibi yayılmalarına izin verilemez, durdurulmaları gerekir. Nadia adamın yüzünü parçalamaya başlar, son darbeyi indirmeden önce adam içindeki kötülüğü kontrol edemezsin der. Uçak nihayet stabil hale gelir ancak korsanlar kargoda bir yangın olduğunu fark eder.
Nadia yangını çoktan kontrol altına almış ve sürünerek uçağa geri dönmektedir. Korsanlar Nadia'ya ateş açar, yolcular panikler ve Farid, Elias'ı taşıyarak öne doğru koşmaya başlar. Korsanlar Eightball'un arabada hala hayatta olduğunu görürler. Eightball aniden Curtis'e saldırır, onun kanını emer ve diğerlerinin peşine düşer. Nadia kargo bölümünün kapısını güvenceye alır ve Elias ona yolcuların kendisini öldürmek istediğini bağırır. Farid ise onun bize zarar vermeyeceğini söyler ama yolcular onu dinlemez ve Nadia'ya ateş eder. Nadia diğer yolcuya saldırır, yakalamaya çalışırlar ama o kolayca kurtulur ve Farid'in peşine düşer. Elias onu öldürmemesi için ikna eder. Diğer adam Nadia'ya silah doğrultur. Nadia kargodaki diğer vampirlerin sesini duyar ve onların uçağa geri dönmesine izin verilemeyeceğini söyler. Aşağı koşup Eightball'u bir kapının arkasında hapsetmeye çalışır. Farid yardımına koşar ama Eightball tarafından ısırılır. Diğer adam kapıyı zorlayarak içeri girer ve Eightball'u vurur. Nadia yayılmayı durdurmak için Farid'in kolunu keser. Tam dönüşmüş Curtis alttan uçağa geri dönmeye çalışır. Nadia onu ve Eightball'u tekrar yere indirir, ardından yolcuların yanına döner ve Bastien'i bulur. Farid, Nadia'nın onların yanında olduğunu söyler. Nadia, Bastien'i kokpite götürür. Bastien yakıtlarının azaldığını ve en yakın havaalanına inmeleri gerektiğini söyler. Farid ve Elias, Nadia'yı karanlık olan kokpit altına gitmesi için ikna eder. Pilot, R A F hava üssünden gelen sinyali alınca korsanların uçağı kaçırdığını ama onları kargo bölümünde kilitlediklerini bildirir. Bu arada Elias, annesinin ilacını aramak için yukarı çıkar. Yolcular kargodaki vampirlerin saldırısını duyar. Yaralı bir yolcu ölmek üzere olduğu için vampirlerin yanına iner ve Eightball'u serbest bırakır, ısırılmak ister. Ancak Eightball onu umursamaz, yolculara saldırmaya devam eder. Nadia ve Farid uçağın tam bir kaosa dönüştüğünü görürler. Diğer yolcular kokpit kapısına hücum etmiş, içeri girmeye çalışmaktadır. Bastien kapıyı açmalarına izin vermez ve Nadia uçağın inmemesi gerektiğini anlar çünkü vampirler dışarı çıkacaktır. Farid ise uçağın inip uzaktan patlatılması gerektiğini düşünür. Sonra yakıt deposuna giderler ve patlayıcıyı bulurlar ama zamanlayıcı yoktur. Nadia, yolcuların hepsi uçağı terk ettikten sonra uçağı manuel olarak patlatmayı teklif eder ve Elias'a bunun yapılması gerektiğini açıklar. Elias annesini ölüme terk etmek istemez. Bu yüzden U V ışığıyla kendini koruyarak kargo bölümüne korsanların zamanlayıcısını bulmaya iner. Kargodaki vampirler Elias'ın peşine düşer ama o hepsinden kaçar. Elias doğru aracı bulur ve kokpite geri dönerken vampirlerin saldırısına uğrar, U V ışığını düşürür. Nadia kokpitte olup olanları görür ve Elias'a yardım etmeye karar verir. Bastian'a uçağın doğru rotada olup olmadığını sorar. Bastien ise uçağın otomatik pilotta olduğunu ve hava trafik kontrolüyle şu anda herkesin uçağı indirebileceğini söyler. Nadia Farid'e oğluma iyi bak der ve ardından Bastian'dan beslenir.
Elias diğer vampirler tarafından saldırıya uğradığında Eightball onun çığlığını duyar ve kendine ister. Ancak Nadia hemen Eightball'a saldırır ve iki vampir kargo bölümünde kavga eder. Eightball Nadia'yı ısırır ama Elias kapıyı açar ve annesi Eightball'u dışarı atar. Bu arada Farid, oğlunun annesiyle yalnız kaldığını görür. Eightball uçağa geri sürünür ve çocuğun peşine düşer. Farid otomatik pilotu kapatır ve uçağı yan yatırarak güneş ışığına maruz bırakarak Eightball'u öldürür. Elias annesine kendi kanını verir, Nadia uyanır ve ona daha fazla zarar vermemek için kendini zor tutar. Oğlunu iter ve kargo bölümüne geri sürünür. Raf üstünde Elias, tercümana Farid'i sormakta ve onu kurtarmasını rica etmektedir. Ancak ırkçı tercüman, Farid'in kötü adamlardan biri olduğunu söyler. Elias, güneş batmadan önce vampirlerden onu kurtarmaları gerektiğini ısrarla anlatır. Çocuk sakinleştirilir ve Drummond kontrolü tekrar ele alır. Subaylarına uçaktaki vampirlerin kalan cesetlerle beslenmesine izin vermelerini emreder. Ordu Farid ile konuşmaya devam eder ve onu teslim olmaya ikna etmeye çalışır. Ama durumu anlayamazlar ve Farid'in çığlıklarını dinlemezler. Sonunda onu vurup yere sererler ve Farid'in uçağı patlatmasını engellemek için uçağa girerler. Fakat askerler içeride kendilerini bekleyen tehlikenin farkında değildir. Bu arada Elias hastaneye götürülürken kendisi için hazırlanan sakinleştiriciyi personele uygular, oyuncak ayısını alır ve kamyonetten atlayarak uçağa doğru koşar. Askerler Farid'in uyarılarını dinlemeyip vampirlerin saldırısına uğrarlar. Kısa bir süre sonra Farid kamyonetin arkasından Elias'ı görür ama çocuk onun çağrılarını duymamaktadır. Elias uçağa vardığında annesini bir askerin kanını emerken görür ve ona seslenir. Ancak annesinin artık gerçek annesi olmadığını anlayınca Elias uçağı patlatır. Bu durum Drummond ve askerleri için büyük bir sürpriz olur. Son gücüyle Farid enkazın yanında Elias'ı bulur ve ikisi birbirine sarılır.